Birleşmiş Milletler Almatı'da Afganistan için bir insani yardım merkezi kurulmasını onayladı. Kazakistan'ın gündeminde birkaç gündür zaten Afganistan vardı. Hemen dönüyoruz şimdi Nur Sultan'a. Caner Salıbay bekliyor bizi. Caner, notlarınla söz sende.
Teşekkürler Serpil Dizdarlar. Sizin de belirttiğiniz gibi Kazakistan Dışişleri Bakanlığı Afganistan için Kazakistan Almatı şehrinde oluşturulması öngörülen İnsani Yardım Merkezi hakkında açıklama yaptı ve Birleşmiş Milletler'in Almatı'daki Afganistan için İnsani Yardım Merkezi kurulmasını onayladı. Kazakistan'ın girişimi Birleşmiş Milletler temsilcileri tarafından olumlu tepki aldı. Kazakistan, Afganistan'a özellikle gıda ürünleri konusunda yardımcı olacak. Şanghay İşbirliği Örgütü toplantısında Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev insani merkez oluşturma teklifinde bulunmuştu. Şu anda Afganistan'ın Birleşmiş Milletler Yardım Misyonu Kazakistan'ın Almatı şehrinde geçici olarak bulunuyor diyelim. Öte yandan dün Kazakistan'ın Almatı şehrinde silahlı saldırı meydana geldi ve olay sonrası 5 kişi hayatını kaybetti. Almatı Polis Departmanı iki polisin olay yerinde hayatını kaybettiğini belirterek şüphelinin etkisiz hale getirildiğini ve ceza davası başlatıldığını açıkladı. Öte yandan Kazakistan Başbakanı Askar Mamin ülkede 2 ay önce başlatılan hasat çalışmalarının %95'inin tamamlandığını belirtti ve bir an önce bitirilmesi konusunda Kazakistan Tarım Bakanlığı'na talimat verdi. Kazakistan Tarım Bakanı Yerbol Karaşukeyev hasadın öngörülen hacminin yaklaşık 16 milyon ton olduğunu belirtti ve Kazakistan buğday ürünlerinin Orta Asya ülkeleri İran ve Afganistan'a tedarik edileceğini açıkladı. Öte yandan ülkede salgınla mücadele devam ediyor. Kazakistan'da koronavirüsün yeni eta varyantı kaydedildi ve ülkenin 4 bölgesinde vakalar tespit edildi. Kazakistan Sağlık Bakanı Alexey Soy vatandaşlara karantina tedbirlerine uyma çağrısında bulundu. Şu anda ülkenin 7 bölgesi kırmızı bölge kategorisinde yer alıyor diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Nur Sultan'dan Caner Salıbay'a aktardığı notlar için teşekkür ediyoruz.